Dostlar herkese merhaba. Nevada Motobike kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün altımızdaki makine Triumph Trident 660. Bu motoru Zonguldak'tan aldık arkadaşlar. Zonguldak'a gitmedim tabii ki de. Bu motoru nasıl Zonguldak'tan aldık, nasıl Bursa'ya geldi, nasıl bize ulaştı, bunlardan size bahsedeceğim. Motoru beğendim. Zonguldak'taydı. Önce kendim gitmeye karar verdim. Sonra vazgeçtim. İşlerim vardı. Yaz geliyor, sezon açılıyor. İşler yoğun. İşlerimi aksatmak istemedim. O yüzden taşıma firması ile getirmeye karar verdim. Mototrans var arkadaşlar. Türkiye'nin en büyük ve en köklü sigortalı taşımacılık yapan firması arkadaşlar. Yani birçoğunuz biliyordur, motosiklet camiasında bilinen bir firma. Abiyle konuştuk, motoru gördük, motor hakkında bilgi aldık. Ya daha doğrusu motoru fotoğraflarda gördük. Kaporamızı gönderdik. Sonra Mototrans ile iletişime geçtim, nasıl yapabiliriz diye. Çünkü şoförleri sürekli turda olduğu için hani Bursa'ya gelip vekaleti vermem gerekiyordu. Vekaleti artık yanında bulunması gerekiyor ya da noterde yeniden çıkartmak gerekiyor. Bu da masraf ekstradan. Ben de bu işi yaptığım için 17 tane şoförle vekalet verdim. 3 yıl boyunca benim adıma motor alabilsinler diye. Neden 3 yıl verdim? Süresiz verdiğim zaman yarın öbür gün iptal ettirmek istediğim zaman herkese belli bir ücret karşılığında hani o dönemin şartlarındaki fiyatla herkese posta gidecekti ve kişi bazında çarpılacaktı. O yüzden noterdeki arkadaşım beni uyardı. Bunu süreli yapalım, süresiz yapmayalım dedi. Aklınızda bulunsun. Vekaletle motor alacaksanız, vekaletle motor satacaksanız ya da araç alıp araç satacaksanız vekaletin yanınızda bulunması gerekiyor. Eskiden öyle değildi, sisteme işleniyordu. O şekilde hallediliyordu. Neyse biz motoru alacağımız arkadaşa vekaleti kargoladık. Hangi şoför gitse motoru oradan teslim alabilecekti. Sorun yok. İşte Mototrans'la konuştum. Günü belirledik. Şu gün gelecekler abi dedim. Şu abi gelecek. Tamam, sorun değil. Anlaştık. Mototrans gitti. Beni görüntülü aradı. Tabii eksper hizmeti sunmuyor. Daha doğrusu servisler bile eksper hizmeti sunmuyorken eksper hizmeti sunmasını bekleyemeyiz. Görüntülü bir şekilde aradı. Motoru gördük. Biraz güvene dayalı olması gerekiyor bu ticaretlerin. Çünkü motor kaza yapmış olabilir, motor güzel toplanmış olabilir, motorda bir sorun olabilir. Görmediniz, çalıştırmadınız, üstüne binip gezmediniz. Sadece telefondan görüntülü aramada gördük motoru. Motoru aldık, motor geldi. İşlerim yoğun olduğu için birkaç gün oldu alalı, daha yeni çıkartabiliyorum motoru. Motor ekstra olarak çok dolu, çok hoşuma gitti. Yani motorun üstünde her şey var. Yani olabilecek her şey takılmış. USB şarj istasyonuna kadar her şey var üstünde. Quick shifter, şase koruma, motor blok kapakları koruma, ön cam, far koruma, radyatör koruma, arka mono kapak, her şey var motorda. Formanetler hepsi de Triumph'ın bu arada. Yani çok beğenerek aldım. Zaten Triumph sevdiğim bir motor benim. Şehir içi için inanılmaz güzel makine arkadaşlar. Şöyle bir özelliği var. Şu an 6. vitesteyiz. 80 ile gidiyorum. Hani motorda bak 70'e düştü. Biraz daha düşsün. Şu an 60'ta gidiyorum ve motorda öksürme, tıksırma yok arkadaşlar. Triumph'ın bu olayı düşer. Gazı açtığımız gibi de motor uzuyor. Gayet keyifli bir motor. Yani şehirler arası motosiklet almayı düşünüyorsanız, karşınızdaki insana güven duyuyorsanız, Ya da sözüne inanıyorsanız şöyle de yapabilirsiniz. Servise yönlendirebilirsiniz motoru. Servis ufak bir inceleme yapar. Eksper yapmıyor kesinlikle. Sonra da anlaşırsınız. Kaporayı gönderirsiniz. Mototrans iletişime geçip vekalet verebilirsiniz. Ya da siz gidip alıp binip gelmek istemiyorsanız Mototrans o şehirden sizin için motor alır. Sizin istediğiniz adrese getirip teslim eder. Yani sigortalı taşımacılık olduğu için şöyle düşünün. Allah korusun, tabii kimsenin başına gelmesin ama bir kaza oldu. Motorla arabanın içinde devrildi. Arabanın içinde çizildi. Bunların hepsini karşılıyor arkadaşlar. Yani bu yandan güzel. Hani merdiven altı firmalar gibi değil. Triumph'ı sevme olayım şöyle gelişti arkadaşlar. Aslında ben farklı motorlara binmeyi çok seviyorum. Triumph'ı şöyle beğenmiştim. Yıllar önce motosiklet arıyorum işte. O zamanlar CBR 600F'lere bakıyorum. Triumph modellerini gördüm. Bilmiyorum, motor hakkında sıfır bilgim var. B motora çalışan Oğuz diye bir arkadaşım var. Ona sordum. Çünkü hiç bilgim yok abi. Yani öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Sinyal olunca olmuyor yani. Her neyse ona sordum. Kanka çok güzel motorlar, çok dayanıklı falan filan dedi. Tabi o zamanlar Bursa'da yetkili servisi yok. İstanbul'a gitmeniz gerekiyor. İnsan tedirgin oluyor. Aklınızda sadece şey var. Japon grubunda Honda, Yamaha. Ya Kawasaki, Suzuki yani biraz uzak kalıyordu bana. Genelde Honda ve Yamaha alıyordum. Hala Suzuki ve Kawasaki'ye binmiş değilim bu arada. Sonra Oğuz benim dükkan açılışımda Trident 660'la geldi. Trident 660 aldım kendime. Bir merak ettim. Bir bineyim dedim. Bindim, çok beğendim. Aradan zaman geçti. 2-3 ay sonra da sıfır Trident 660 aldım kendime. Sonra City Triple RS 765 aldım. Yani bu Triumph motorları, Triumph'ın motorları cidden beni cezbediyor. Yani 3 silindir olması, yanlış bilmiyorsam 3 silindir motor bloğunu üreten ilk firma. Yani Quick Shifter'ı vesaire olsun çok güzel çalışıyor. Tabii biraz Quick Shifter'a alışmak gerekiyor. Yani sürekli debriyajda kullandığımız için Quick Shifter biraz da bize garip geliyor. Motorun 81 beygir olduğunu biliyorum. Gayet torklu bir makine. MT7 gibi kara düzen motor değil. Şöyle söyleyeyim, TC'si var, iki tane modu var. Michelin lastiklerle geliyor. Showa ön amortisörlere sahip. Michelin kaliperlere sahip. Fren sistemi çok iyi. Yani asfaltı kazıyor fren yaptığınız zaman. Çok güzel duruyor. Kullanması çok keyifli. Yani Triumph kullanıcıları genelde usturuplu kullanıcılar arkadaşlar. Öyle atraksiyonlara pek girmiyorlar. İşte teker yapayım, yanlayayım falan. Yani birkaç kullanıcı hariç. He is Nobody mesela. Bizim arkadaşım NS40. O da City Triple RS 765 aldı. Benim zorlamamla çok memnun, çok beğendi. Yani alışılmışın dışına çıkmamız gerekiyor bazen. Tamam, MT7 kötü motor mu? Hayır. MT9 kötü motor mu? Hayır. Ama üstüne koymuyorlar arkadaşlar. MT7 2014 yılında çıktı. Yani güzel makine, torklu gidiyor. Sonra ABS modeli çıktı. ABS var motorda. Tamam, keyifli. Yani deli zıpkın, deli fişek, ne dersiniz artık. Yani üstüne koymadılar. Satıyor mu? Satıyor. Gençler tercih ediyor mu? Ediyor.
Bir şey yapmamıza gerek yok, zaten satıyoruz. Abi motora koyun bir şeyler, bir şeyler ekleyin. Hani bir farklılık olsun, bir teknoloji olsun. Yok. Bizim Japon firmaların en büyük eksisi bu zaten. Bir şey tuttu, satılıyorsa üstüne ekleme yapmıyorlar. Olabildiğince minimum modifiyelerle motoru satmaya devam ediyorlar. Bakıyorsunuz İngiliz grubuna sürekli bir şeyler yapıyor. Motora bir şeyler ekliyor. Çelik fren hortumları, elektronik gaz kolu, işte TCS, ABS, işte 6 tane farklı mod, 2 tane farklı mod, 3 tane farklı mod. Yani ekleyebileceği ne varsa ekliyor. Yani kullanıcıya verebileceği tüm şeyi vermeye çalışıyor. O yüzden alışılmışın dışından çıkıp biraz farklı motorlara yönelmenizi tavsiye ederim. Tabii ki yani farklı olacak diye illa gidip çöp motorlara binmeyi düşünmüyorum. Farklı olsun, kaliteli olsun binerim. Hani piyasası ağır olması pek umurumda değil. Kupon makine seviyorum. Triumph Trident 660'ı varsa çevrenizde denemenizi öneririm. Keyifli motor dediğim gibi şehir içinde kullanımı rahat. 6000 vitesi alın. 60'ta 70'te gezin. Gazı açınca uzasın gitsin. Hafif motor sizi yormaz. Kıvrak, sesi güzel. Yanlamak isterseniz TCS'yi kapatırsınız. Teker yapmak isterseniz TCS'yi kapatırsınız. 7 gibi gidiyor mu? Yani gidiyor. Hani kalkışta belki MT7 daha iyidir. Çünkü üst devirleri çok iyi. Alt devirleri biraz daha sakin. Burası da Beymoto arkadaşlar. Bursa'nın satış yetkili servisinden sonra sadece bakım olarak yetkili servisi. Ducati Triumph Italjet. 11 yıldır motoru ilk aldığım günden beri gelir giderim. Abi kolay gelsin. Hoş bulduk. Evet dostlar, buradaki işimiz bitti. Daha doğrusu esnaf ziyaretimiz bitti. Söylemeyi unuttum. Burası Beymoto'nun servis bölümü. Bu arada Triumph'lar boştayken çalışmaz arkadaşlar. Debriyajı sıkmanız gerekiyor. Ayakta açık bırakmışız. Şimdi Beymoto'nun aksesuar mağazasına gidiyoruz. Bir de orada ufak bir esnaf ziyareti yapalım. Yani Bursa'da ekipman konusunda aklınıza ne gelebiliyorsa hemen hemen ellerinde mevcut. Gelip mağazadan deneyerek alabilirsiniz. Eğer başka şehirdeyseniz Beymoto'nun internet sitesine girip oradan sipariş verebilirsiniz. Serviste mağaza aynı yerdeydi. Showroom olarak, aksesuar showroom olarak buraya açtılar. İkinci el motorlar da mevcut ellerinde. Selamünaleyküm. Ben gidiyorum. Görüşürüz. Kendine iyi bak. Videoya çıktım. Kolay gelsin. Esra abi görüşürüz. Buradaki esnaf ziyaretimiz de bitti. Şimdi bir tane motoru almaya, daha doğrusu motora bakıp motoru almaya karar veren bir abimiz var. O gelecek. Ona motor vereceğiz. Evet dostlar, Triumph Trident 660'tan bahsettik. Nasıl aldığımızda motor hakkında ufak bilgi verdim sizler için. Yani demem o ki eğer imkanınız varsa, çevrenizde motoru sahip olan biri varsa, deneme şansınız varsa deneyin. Yorumları okuyun, kullanıcı yorumlarını. Kalite olarak kaliteli, motor bloğu olarak sağlam bir motor. Parça olarak pahalı. Zaten Triumph'ın kullanıcıları biraz daha ağır başlı. Hani Triumph alayım, teker yapayım, yanlayayım, akrobasi hareketlere gireyim kafasında olmuyor. Ben Triumph'ı seviyorum arkadaşlar. Eminim siz de seversiniz. Sadece kalıbın içinden çıkmanız gerekiyor.
Yani hızlanması falan çok güzel arkadaşlar. Keyif alabileceğiniz bir motor. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Güzel yerlerde sürün.